Üç Ağız halkı olarak kimseyi Üç Ağız sınırları içinde sokmayacağız ve gerekli mücadeleyi yapacağız. Üç Ağız'ın kendi içinde dokusal bir yapısı vardır. Asla ve asla dışarıdan hiçbir mihrak burada kuvvetlenerek illegal bir liman, illegal bir işletme yapamaz. Bunu Üç Ağız halkı bugüne kadar defalarca bu sınavdan geçmiştir. Tekrar Üç Ağız halkını sınava tabi tutacaklarsa sınavı 25 Haziran'dan sonra göreceğiz ve bu sınavdan iyi olanlar kazanacak bu sınavı, doğru olanlar kazanacak, hak edenler kazanacak.
Üç ağızlı vatandaşlarımızın yanındayız. Buranın onlardan alınarak ısmarlama bir şekilde üçüncü şahıslara peşkeş çekilmesine müsaade etmeyeceğiz. Burası yıllardır burada yaşayan vatandaşlarımızındır. Burada yaşayan vatandaşlarımızın geçim kaynağıdır ve bu doğal yapının burada muhafaza edilerek devam etmesi yönünde biz kararlı bir şekilde vatandaşlarımızın yanında kalmaya devam edeceğiz. Belediyemizle beraber dayanışma içerisinde olacağız ve sizlerin hakkını, hukukunu korumak için üzerimize ne düşüyorsa yapacağımızı bildiriyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Kıyılarda, sahillerde bir yer yansın, otel yapalım, ranta açalım. Bu şekilde politika ürettiler ve yıllarca bu direniş sürmektedir. Daha önce bir ihale yapılmış, buna burada tepki gösterilmiş, direniş gösterilmiş ve geri adım atılmış. Bundan sonra da tekrar omuz omuza mücadele edeceğiz, direniş göstereceğiz ve burayı onlara peşkeş çekmeyeceğiz. Direniş gösteren herkese de teşekkür ediyorum.
Bu süreçte başta belediye başkanımız olmak üzere bir taraftan ihalenin iptal için uğraşıyoruz, bir taraftan hukuk yoluyla uğraşıyoruz, bir taraftan da ihaleye girip en azından belediye olarak alınması için kademeli bir mücadele veriyoruz. Sonuçta bütün mücadelemiz burası içindir, Demre içindir, Üç Ağız içindir, Antalya içindir.
Kekova'da onlar için bir kupon arazidir. Geçen günlerde Antalya'da Sarısu'daki halk plajını iptal ettiler. Aynı bu şekilde yaparak buraları kendi etrafındaki yandaşlarına vermek istiyorlar. Biz bunun tamamen karşısındayız. Burası yine belediyemizin denetiminde, kooperatiflerin işletmeciliğinde yapılması gerektiğine inanıyoruz. Milletvekillerimizle beraber bu çalışmayı, bu direnişi sürdürmeye devam edeceğiz.
Eğer kim bununla ihaleye çıkarmak istiyorsa bizim sesimizi duysun, bize sahip çıksınlar. Cumhurbaşkanım, Turizm Bakanım, Çevre Şehircilik Bakanım. Yani bize sahip çıkın, biz burada yaşamak mecburiyetindeyiz. Biz burada bir tane tuvalet yapamazken siz burada ihaleye verip insanlara imar açmaya çalışıyorsunuz. Biz burada tuvalet yapamıyoruz köylü olarak. Bir çivi çakan 3 ay hapiste yatıyor.
Şunu kimse unutmasın. Bu meydan, bu meydan, bu meydan köylünün. Bizim burayı atalarımız yaptı, babalarımız yaptı, dedelerimiz yaptı. Biz bu meydanı kimseye vermeyiz. Yani buraya gelecek olan, burayı alacak olan bunu çok iyi bilsin.
Burada doğal sit alanına ve arkeolojik sit alanına bağlı kalınarak, buralar korunarak belli bir plan dahilinde bir faaliyet yapılabilir ve bu faaliyetlerin tasarrufu, yetkisi yerel örgütler olan kooperatiflere ve yerel belediyelere bırakılabilir. En iyi buradaki doğal alanları, arkeolojik alanları koruyacak yerel örgütlerdir, belediyelerdir, halktır. Biz de bu talan düzenine karşı çıkmak için Türkiye İşçi Partisi adına buraya katılım sağladık. Mücadelemiz her daim sürecek. Hepinize teşekkür ederim.
Yaşam hakkına müdahale gibi kıyı hakkına müdahale edilmek istenmektedir. Bir gün sonraki ihaleyle. Baktığınızda insanlar üç noktada eşit olurlar. Askerde bakarsınız herkes askerler kamuflaj giymiştir. Fakiri, zengini belli değil. Ve belli, bunun dışında musalla taşında insanlar eşittir. Fakiri, zengini, inanana inanmayanı belli bilemez. Bir de sahillerde eşittir insanlar. Biz fakirini, fukarasını, zenginini, eğitimlisini, eğitimsizini bilemeyiz. Bu eşit olan yerlerdeki haklarımızı teslim etmemiz. Buraya gelen herkese emekleri için kutluyorum. Sağ olun, var olun.